Günaydın, Dünya ve Biz programıyla karşınızdayım. Ben Tülin Daloğlu. Hemen dış haberler özetiyle başlayalım yayınımıza. Global News, Kanada'dan yayın yapan bir internet haber sitesi. Ondan verelim haberi efendim. Biliyorsunuz Kanada'da dün seçim vardı ve bu seçim sonucunda küresel haberler oluyor Global News'un Türkçesi. Şöyle bir manşet atmış habere: liberallerin azınlık hükümeti kurması bekleniyor. Kanadalılar pazartesi günkü federal seçimde yeniden liberal lider Justin Trudeau'nun başbakanlık rolünü sürdürmesi için oy kullandılar ama bir koalisyon hükümeti içinde ve diğer partilerle iş yapmasını da mecbur kılarak diyorlar. Şimdi anladığımız kadarıyla bu yeni oluşturulacak olan parlamentosunda da Liberal Parti 150 sandalye alıyor, muhafazakarlar 122 sandalye alıyorlar. Ama bir önceki parlamentoda da 155 liberallerin sandalyesi bulunurken muhafazakarların 119, yani muhafazakarlar artı 3 sandalye sayısını arttırırken liberaller de 5 sandalye kaybetmişler. Geri kalanlar NDP, Yeşiller Partisi ve bağımsız milletvekilleri arasında dağılmış diyelim ve Kanadalılar bu seçimin hem pandemi sürecinde yapılmış olmasını hem zaten işte pandemiden ötürü ekonominin de son derece olumsuz etkilendiği bir dönemde gerçekleşmiş olmasını hakikaten kınamışlar kıvamında haberde öyle aktarıyor ve bu seçiminde Kanada seçmenine 600 milyon dolara mal olduğunu, bunun da Kanada tarihindeki en pahalı seçim olduğunu kayda geçirmişler diyelim. Şimdi buradan Reuters haber ajansına gidelim. Reuters haber ajansında ki haberle devam edelim. Reuters diyor ki Yunanistan göçmenlere karşı daha sert bir politikaya doğru yöneliyor ve bunun sonucunda da yeni bir göçmen tutma kampı inşa ediyor diyor. Yunanistan cumartesi günü Türkiye'ye yakın Samos adasında göçmenler için yeni bir kamp açtı ve göç politikasını daha sıkı tutmaya karar verdikçe de önümüzdeki aylarda başka yeni tesislerin de açılacağını kayda geçirdi diyorlar. Kampı açan bakan Bu kamplarda yaşam arayan insanların haysiyet kaybına uğradığını ifade etmiş ve dolayısıyla bu yardımın da artık bu kamplarda onlara daha haysiyet temin edecek şekilde kurgulandığını ifade etmiş diyelim. Ama şimdi burada tabii ki hani bizim için önemli olan husus nedir? Yani Yunanistan, sadece Yunanistan olarak da bakmayalım buna. Avrupa Birliği üyesi ülkeler, işte Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesi ardından da Avrupa kıtasına bu sefer de Afganistan'dan gelecek göçmenlere karşı son derece hassaslar, istemiyorlar yeni akım olsun. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Türkiye ile bu konuda aslında işbirliğine gidebilecekleri, 2015'teki olduğu gibi veya 2019'da olduğu gibi yeni bir kriz yaşamayacakları yönünde bir kanaati olduğunu ifade etmişti. Çünkü Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da bu sefer o da Avrupalılardan destek istemişti. İşte biz artı hem Suriye'den hem Afganistan'dan hem bölgeden, nereden derseniz deyin, yeni bir göçmen akımını kaldıracak güçte değiliz. O yüzden Avrupa'nın bize sözde değil özde de destek vermesi demişti, gerekiyor demişti. Şimdi anlaşılan bunun bir karşılığı var. Ama bu haberi görürken şimdi geçtiğimiz gün yapılan bazı haberlerde, Türkiye'den yapılan bazı haberlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun açılışına gitti biliyorsunuz Cumhurbaşkanı. Beraberinde kalabalık bir heyetle birlikte ve bu heyetle birlikte de New York'taki Türk Evi'nin yeni inşaatının açılışını yaptı. İkinci bölümde onu çok kıymetli bir konuğumuzla konuşacağız. Ama şimdi bugün Cumhurbaşkanı'nın kimlerle ikili görüşme yapacağına bakıyoruz. Anladığımız kadarıyla New York'taki muhabirlerin yansıttığına göre Hırvatistan, Slovenya, Polonya, Gürcistan, Ukrayna ve Finlandiya başbakanlarıyla ve devlet başkanlarıyla ya da ikili görüşmeler var. Ama burada Yunanistan yok. Şimdi Yunanistan'da da Yunanistan medyası böyle bir ikili görüşmenin olmayacağını ifade ediyor. Haliyle izleyelim bakalım. Hani bir taraftan bir taraf yanlış bir şekilde kamuoyuna bilgi vermiş gibi duruyor. Ama yani Türk tarafı neden Yunanistan'la eğer görüşme olmayacaksa sanki yapılacakmış gibi bir açıklama yaptı. Veya böyle bir görüşme hesaplandı, öngörüldü ama ondan sonra hani birisi fikir mi değiştirdi? Burası bir ilginç. Onu bir takip edelim diyelim. Şimdi Yunan medyasından bir haberle devam edelim. Yunan medyasındaki haberimiz de İ Kathimerini'den geliyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu anlaşılan bugün Atina'yı ziyaret ediyor. Uzunca bir mülakat vermiş kime? Yunanlı gazeteci Tom Ellis'e. Tom Ellis bir dönem Washington'daydı ama Türkiye ile ilişkileri de yakından takip eden bir kalemdir Tom Ellis. Atina'ya döndü. Uzun zamandır Atina'da artık o da aynı ben gibi. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun bu makalesinde de barışa vurgu var, kent komşuluğuna vurgu var, kent demokrasisi ve dayanışmasına vurgu var. Ama tabii ki sorular da hani önemli. Atina ziyaretinizin amacı nedir diye sormuş Tom Ellis ve buna karşılık Ekrem İmamoğlu da şöyle demiş: Atina'yı ilk kez ziyaret edeceğim ve görmek istediğim şehirler arasındaydı. Bu ilk gezinin güzel fırsatlar yaratacağını ve şimdiye kadar ziyaret etmememin de boşluğunu kapatacağına inanıyorum demiş. Atina Belediye Başkanı Kostas Bakoyannis ve ben İstanbul ziyareti sırasında birlikteydik. Bu sefer Atina'da birlikte olacağız demiş Ekrem İmamoğlu. Şehirler arası diplomasinin ülkeler arası diplomasiye önemli katkıları olduğu için bu ziyareti İstanbul ve Atina arasında güçlü bir iletişim aracı olarak değerlendirebiliriz demiş Ekrem İmamoğlu. Ve modern demokrasi şehirlere uluslararası barışa dayalı büyük güç ve sorumluluk verir. Belediye başkanları olarak ikimiz de bu bilinçle hareket ediyoruz demiş. Son derece uzun, kapsamlı bir mülakat. Anlaşılan Ekrem İmamoğlu'nun Atina ziyaretine de Atina'da büyük bir ilgi olacak. Yarın bunun takibini yaparız diyelim. Şimdi buradan İsrail medyasına dönmek istiyorum. İsrail medyasında da Haaretz'te bir haber var. Şimdi bu haber İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid'in İsveçli mevkidaşıyla bir telefon görüşmesi yaptığını vurgu yapıyor ve bu telefon görüşmesinin 7 yıl sonraki ilk telefon görüşmesi olduğuna da vurgu yapılıyor. Neden 7 yıl sonraki ilk? Çünkü 2014'te İsveç Filistin'i devlet olarak tanımıştı ve buna karşılık da İsrail'le ilişkiler hani kopma noktasına gelmişti diyebiliriz. Şimdi dolayısıyla bu ilk görüşme son derece önemli. Ama bu haberi okurken Türkiye adına da burada bir vurgu var. Şimdi Türkiye'nin adının geçmemesi vurgusu aslında o da. Çünkü Haaretz'in yaptığı bu haberde deniyor ki işte yeni Bennett ve Lapid koalisyon hükümeti işbaşı yaptıktan sonra İsrail'in ilişkilerinin kötü olduğu ülkelerle bu ilişkileri tamir yoluna gidiyorlar. Kim bu ülkeler? Ürdün, Ki Bennett bu Amman'a yenilerde bir ziyaret yaptı. Aynı Mısır'a, Kahire'ye yaptığı ziyaret gibi. Kahire'ye yaptığı ziyaret 10 yıl aradan sonra geldi ama o 10 yıl ara içerisinde de biliyorsunuz Arap Baharı'nın orada bir yansıması vardı. Ama neyse işte onlarla. Artı Haaretz diyor ki Bennett ve Lapid koalisyon hükümeti Filistinlilerle ilişkilerde de yeni bir sayfa açıyor diyor. Fakat haberin içerisinde Türkiye'ye atıfta bulunulmamış. Bence bizim de adımızın geçmemesine burada bir dikkat etmemiz gerekiyor diyeyim. Şimdi buradan bir sonraki haberimiz Amvaj Media. Amvaj Medya'yı biliyorsunuz ben yakından takip ediyorum. Çünkü İngiltere merkezli bir internet üzerinden yayın yapan haber sitesi. Ama Amvaj Medya'da yazan herkes bölgeden aslında. Gerek İngiltere'de gerekse Batı ülkelerinin çeşitli noktalarında yaşayan akademisyenler, son derece önemli kalemler aslında burada haberleri topluyorlar. Şimdi burada da öğreniyoruz ki İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade 19 Eylül'de bir açıklama yapıyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nin tek başına ya da tek taraflı olarak geri çekildiği bu İran'la yapılan nükleer anlaşma ki P5+1 diyoruz, yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi artı Almanya ve İran'la yapılan nükleer anlaşmayla ilgili sürdürülen bir görüşme trafiği var biliyorsunuz. Bu reisi hükümeti işbaşı yapmadan önce Viyana'da dolaylı olarak bir süre için devam ettirildi. Ama şimdi anlıyoruz ki aslında İran'ın P4+1, yani nükleer anlaşmadaki hali hazırda mevcut olan ülkelerin dışişleri bakanlarıyla, bunlar da kim? İngiltere, Çin, Fransa, Rusya ve Almanya Dışişleri Bakanlarıyla yeni İran Dışişleri Bakanı'nın New York'ta ortaklaşa bir toplantı gerçekleştirmeleri olasılığı varmış. En azından Hatipzade'den böyle bir bilgi alıyoruz. Bunu da kim istiyor? Yine Viyana'daki bu görüşme trafiğinde kilit rol oynayan Avrupa Birliği Dış İlişkiler Servisi Genel Sekreter Yardımcısı ve Siyasi Direktörü Enrique Mora tarafından önerilmiş bu görüşme talebi. Eğer ki olacaksa da yarın gerçekleştirilecekmiş 22 Eylül'de New York'ta. Mora özellikle diyor haber, reisinin 5 Ağustos'taki yemin törenine katılmak için Tahran'a gitti. O ziyaret sırasında Hüseyin Amir Abdullahian yani İran'ın yeni Dışişleri Bakanı'yla ve diğer üst düzey isimlerle Tahran'da bir araya geldi. Amir Abdullahian'ın haftalar sonra baş diplomat yani İran'ın Dışişleri Bakanı olarak onaylanmasının ardından da Avrupa Birliği'nin bu üst düzey diplomatı nükleer müzakerelerin yeniden başlaması için bir tarih belirlenmesi konusunda ısrarcı bir şekilde kendisine baskı uygulamaya başladı diyor haber. New York'ta beraber olacakları için de aynı zaman diliminde İran heyetine de hazır Amir Abdullahian başkanlık ediyorken Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hem katılacaklarken artı işte P4+1'in de burada Dışişleri Bakanlarıyla bir görüşme yapmasının olumlu olacağını kayda geçirmişler. Şimdi biz yalnız burada da biliyorduk ki bu nükleer anlaşmaya kesinlikle karşı çıkan bir isim. Burada İran Dışişleri Bakan Yardımcısı olarak atanmıştı. Fakat bir önceki olan yani İran'ın P5+1 ile ya da geriye kalan P4+1 ile yürütmüş olduğu o müzakerelerde de kritik rolü olan kişi de görevden alınmıştı. Ama hali hazırda bu kişinin de nükleer anlaşmalarda önemli bir yeri olacağına da vurgu yapılıyordu. Şimdi anladığımız kadarıyla her iki diplomat da İran Dışişleri Bakanı'na eşlik etmiyor. Yani gayet nötr bir şekilde İran bu New York'a yapılan ilk ziyareti bir şekilde idare etmeye çalışıyor diyebiliriz. Yani aman kriz çıkmasın havası burada anlaşılan esiyor. Şimdi bir sonraki haberimiz BBC Türkçe'den. Hotel Ruanda filminin kahramanı Paul Rusesabagina teröre destek suçlamasıyla 25 yıl hapis cezası aldı manşetiyle geliyor. Ruanda'da 1994'te gerçekleşen soykırımda yöneticisi olduğu otelde sakladığı yüzlerce kişiyi kurtarma çabası Hotel Ruanda filmine konu olan Paul Rusesabagina terör örgütüne destek verme suçlamasıyla yargılandığı mahkemece suçlu bulundu deniyor. Ruanda'daki mahkeme 67 yaşındaki Rusesabagina'yı 2018 ve 2019 yıllarında ayrılıkçı bir grubun can saldırılarını desteklemekten suçlu bularak 25 yıl hapis cezasına çarptırdı deniyor. Ailesi mahkemenin yurt dışındayken zorla ülkeye getirilen Rusesabagina'yı cezalandırmak için kurulmuş düzmece bir mahkeme olduğunu savundu diyor. Ki bu kişi de Burundi'ye aslında seyahat etmek için özel bir uçak kiralamış. Kendisi işte Burundi'ye gideceğini düşünürken bir anda uçak işte yolundan çevriliyor ve Ruanda'ya getiriliyor ve orada tutuklanıyor. Aile diyor ki işte bu da aslında hukuki değil, bir şekilde babamız kaçırıldı. Bunun da arkasındayız biz diyorlar. Artı 67 yaşındaki olan bu kişinin yüksek tansiyon hastalığı varmış ve doğru ilaçlar verilmezse yüksek tansiyondan ötürü hayati riskinin de olabileceğini ve babalarına ne yazık ki Ruanda'daki cezaevinde doğru ilaçların verilmediği, başka bir ilacın verildiği, o verilen ilacın da ne yazık ki sağlığına olumsuz etki yapacağından endişe duyduklarını uluslararası haber ajanslarına aktarmışlar diyelim. Son olarak bir şeyi daha aktarmak istiyorum. O da dün biliyorsunuz La Palma, yani İspanya'nın adalarından birisi, son derecede turistik bir noktadır aslında orası. 50 yıldır uykuda olan yanardağ patlamıştı biliyorsunuz. Bunun sonucunda 5500 kişi buradan tahliye edilmek zorunda kalmış. İspanya Başbakanı da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak için New York'a gidecekti ama bu seyahatini iptal etmek zorunda kaldı. İşte volkan patlamaları, akabinde gelen yer küredeki o dalgalanma eşittir deprem. Hakikaten aslında son derece hepimizi de etkileyen görüntüleri de ekrana yansıtıyor şimdi rejiden arkadaşlarımız. Son derece rahatsız edici görüntüler aslında. Yani yer kürede de farklı bir çalkalanma var diyelim. Ve şimdi kısa bir araya gidelim. Ondan sonrasında da Cumhurbaşkanı Erdoğan dün New York'ta Türk Evi'ne yapılan ek inşaatın açılışını yaptı ve Türk Evi yenilendi. Farklı bir ambiyans da artık New York'ta boy gösterecek. Ama bu açılış töreninde yapılan konuşmalar, Diyanet İşleri Başkanı'nın bu Türk Evi'nin açılışında dua edişi, artı bunun ötesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın New York'taki ikili temasları ve hepsi Türk-Amerikan ilişkilerindeki karşılığı nedir, ne değildir, bunları anlamak için Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinden ve eski Washington Büyükelçimiz Osman Faruk Loğoğlu ile konuşacağız. Ama önce kısa bir ara.
Diyelim.